Gidelim buralardan.
Şimdi herkese selamlar. Fikri hocamızla çektiğimiz videoya çok gelen bir soru var. Kuşadası'ndan Cenova'ya kaç günde geldiniz? İşte kaç liraya geldiniz kişi başı? Bir de Cenova'dan Buenos Aires'e kaç günde geldiniz ve kişi başı ne kadara mal oldu diye çok soranlar oldu. Şimdi hocamdan rica edeceğim. Bize tekrar o kısmı bir anlatsın. Hani insanların aklında soru işareti kalmasın.
Bu MSC'nin kendi adası.
Hmm.
Bahamalarda değil mi? Karayip.
O tarafta bir adası var. Oraya da uğradı. Biz orada 15 gün tatil yaptık ve 899 euroya. Ama Black Friday'den aldığımız bir biletti.
Buraya nasıl?
Buraya Black Friday ile ilgili değil. Buraya biz kendimiz gittik, bilet aldık. Buenos Aires'e.
Yani özel bir indirimle almadılar.
Acantadan kendi.
Acenteden gittik ama tek avantajımız bir sene önce aldık. Erken hemen ilk satışa açıldığında, ilk rezervasyonda.
Yani siz bunu yine o şirket üzerinden mi aldınız?
Evet.
Tabii tabii.
Anker Turizm.
Kaça geldi?
Bir gelişimiz 1450 euro.
Geliş ve gidiş.
Gidişimiz de 1500 euro. Bir gün fazla. Gelişimizden gidişimiz bir gün fazla.
Gidiş geliş 2900 euro.
2000
Ama 51 gün gemide 5 yıldızlı
Bunun içinde ne var?
yemeği ve her şey var.
otel gibi günde 3-4 öğün yemeği var.
Aynen.
Tabii.
Kaç gün?
Açık büfe.
51 gün.
3-4 öğün değil. Açık büfe.
51 gün açık büfe yemeği var.
Hem gelişimiz hem gidişimiz.
5 yıldızlı otel konforunda.
3000 euro verdiniz 51 gün yani.
Aynen. Aynen.
Grecia gemisi.
Hmm.
Benim gold kartım var. Zaten Fikriserim adım soyadım. Arkada da gold zaten yazar. %10 falan indirim yapar. Şimdi bu ilki. Bu da 11.11'de Cenova'dan gemiye binip 5.12'de Buenos Aires'te olduğumuz yine Fikriserim gördüğün gibi. Bu da bu. Şimdi biz buradan gemiye bindiğimizde 5 Mart'ta orada da yazacak 5 Mart 30 Mart arası Buenos Aires Venedik. Yani bu karttan bir tane daha gemiye binerken verecekler. Bu kart hem sizin kameranızın anahtarı.
Hmm.
Bunu takıyorsunuz, kapınız açılıyor.
Evet.
Ve her yerde bunu kullanıyorsunuz. Gemiden inerken bunu okutuyorlar. Sizin geminin dışında olduğunuzu anlıyorlar. Gemiye binerken okutuyorlar. Gemiye girdiğinizi anlıyorlar.
Ne güzel.
Ve inerken bunları almıyorlar. Size hatıra olarak kalıyor bunlar. Evde bir sürü var bundan. 10 tane var benim mesela.
Ne güzel.
Devam yolculuk yapınca alıyoruz. Onları ben muhafaza ediyorum. Şimdi 5 Mart'ta da bindiğimizde öyle bir tane daha verecekler.
Betüş biz ne diyersin?
Ama o yolculuktan sonra benim bu kartım değişecek. Çünkü benim Diamond olacak. 10.000 puanı geçtiğim için Diamond kart verecekler bana.
Hmm.
Şimdi mesela önceden normal kartım vardı. Ondan sonra silver oldu, gümüş oldu. Silver'den sonra gold oldu. 10.000 puanı geçince de Diamond kart olacak.
Yani işin özeti puana dayalı mı yoksa 3 kere gittim, 4 kere bindim gemiye?
Puana tabii, puana da. Yok yok. İşte bindikçe puan alıyorsun.
Hmm.
Mesela sen günlüğüne 50 puan veriyor. 25 gün yolculuk yaptığın zaman 25 çarpı 50 ne yapıyor? Diyelim 1250 puan yapıyor. Ama 8 günde biz mesela Kuşadası'ndan bindik, Cenova'da indik. Orada 600 puan almışım. Mesela 6800'dü, 7400'e çıktı. Şimdi gemiye bindiğimde buraya geldiğimin kaç puan aldığımı soracağım.
Peki bundaki püf nokta Friday zamanı.
Abi.
O zaman her şeyde ucuz var. Yani siz bilgisayar alacak olsanız da gitseniz orada da
Ya
Ucuz şey.
düşük veriyor. Yani o Black Friday'de her şey yani
Friday ekstra indirimler var.
Sen biliyorsundur değil mi?
sadece gemi biletinde değil.
Şimdi Fikri Hocam çok gelen bir soru var. Kuşadası'ndan Buenos Aires'e kadar toplamda kişi başı ne kadara mal oldu bu yolculuk ve bu yolculuğu iki kişi değil de tek kişi olarak çıksaydınız nasıl bir fark olacaktı fiyatlandırmada? Yani fiyat artacak mıydı, azalacak mıydı? Bize bu konuda bir şey yaparsanız.
O zaman anlatayım ben tabii ki. Kuşadası'ndan Cenova'ya MSC Poesia gemisiyle geldik. Ve biz 602 şer euro ödedik. Ama bunun rakamı 660-680 gibiydi. Ama benim kartım olduğu için bana %5, %10 indirim yapılıyor. O nedenle biz kişi başı 602 euroya ben ve kamerada benle kalan kişi eşim, arkadaşım, abim, kardeşim de olsa aynı indirimi ona da yapıyorlar. Ha ben eşimle geldiğim için eşime uyguladılar o indirimi. Ve biz kişi başı 602 euroya Cenova'ya geldik. Cenova'dan da 3 gün otelde kaldık. 31 Ekim'de şeyden çıktık Kuşadası'ndan. 8 Kasım'da Cenova'da biz gemiden indik. O gemi tekrar Kuşadası'na döndü. Ama bizim daha önceden planlı bir yolculuk olacağı için Buenos Aires'e, Buenos Aires'in MSC Lirica gemisi de 11 Kasım'da Cenova'dan hareket edecekti. O nedenle biz Cenova'da 3 gün otelde geminin hareket etme tarihini bekledik. 11 Kasım'da da Cenova'dan gemiye bindik. 25 gün süren bir deniz yolculuğu, Atlantik yolculuğuyla Buenos Aires'e ulaştık. Bunun da kişi başı ücreti 1450 euro oldu. Ve gelirken Cenova'dan sonra Marsilya, Barcelona, Malaga, Cadiz, Portekiz'in Funchal Adası, İspanya'nın Kanarya Adaları, Tenerife, oralara uğradık. Tenerife'den sonra 6 gün hiçbir yere uğramadık. Okyanusu karşıya geçtik. İlk limanımızda Brezilya'nın Salvador da Bahia şehri oldu. Bu işte neticede işte yine dura dura Recife'di, Rio de Janeiro, efendime söyleyeyim Santos, Itajaí, Punta del Este, Punta del Este'den sonra da Buenos Aires, en son limanımızda 25. günde de Buenos Aires'te indik. Tabii ki ben bu yolculuğu tek başıma yapmış olsaydım aynı otel zihniyeti gibi tek oda farkı ödeyecektim. Tek kişilik oda farkı ödeyecektim. Ama onun ben ne kadar olduğunu bilmiyorum. Onu bilet alırken ajanta söylüyor zaten. Ya ben kamerada iki kişi gitmek istemiyorum. Tek başıma gitmek istiyorum. Aynı otel odası gibi. Ben kimseyle kalmak istemiyorum. Yalnız kalacağım dediğiniz zaman zaten sizden ona göre fiyat alırlar. Ama yani tek kişilik oda farkını her yerde alırlar. Gemide de aynen böyle. Otel zihniyeti hiçbir değişmez.
Teşekkür ederiz hocam. Sağ olun.
Estağfurullah.
Hiç.
Şimdi bu kruz yolculuklarının işte olumlu yönlerini, olumsuz yönlerini soruyorlar yorumlarda. Sizin yaşadığınız bir olumsuzluk var mı? Sizce yani bir olumsuz, negatif tarafı var mı?
Biz yıllarca kruzla yolculuk yapıyoruz. Bu kaçıncı yolculuğumuz ama biz hep olumlu yönlerini yaşadık, gördük. Olumsuz hiçbir yönünü görmedik. Hepsini tek tek ele alsak bile açık büfe yemekler, canınız ne istiyorsa onu yiyorsunuz. İlla balık yiyeceksin, illa tavuk yiyeceksin, illa et yiyeceksin diye bir şey yok. Sebze yemeği seviyorsan sebze yemeği alıyorsun. Et yemeği seviyorsan et yemeği alıyorsun. Bununla beraber pizza, hamburger, patates kızartmaları, ya istediğin saatte gece saat 2'ye kadar pizza, hamburger yiyebiliyorsun. Gidip oradan pizza ve hamburger alabiliyorsun. Gece 2'ye kadar açık. Çay, kahve, süt, sabahları kahvaltıda meyve suları istediğin kadar alıp içebiliyorsun. Açık büfe her şey.
5 yıldızlı otel gibi.
Yani senin zeytinin, peynirin, tereyağın, reçelin, balın, yani ben domuz eti yemiyorum ama domuz eti yiyenler için pastırması, sucuğu, et mamulleri de var orada.
Ben sana pasta yedireceğim. Tamam mı? Yaş günü pastandan yer.
Yazıyorlar zaten.
Sabah kahvaltısında alıp yiyebiliyorsun.
Düşenleri al yavrum.
Onun üzerinde yazıyor zaten, pork yazıyor. Eğer sen yiyorsan alıyorsun, yemiyorsan almıyorsun. Sana kimse niye yiyorsun, niye yemiyorsun diye sormuyor. Her şey senin elinin altında. Eğer öyle bir beğenin varsa alıp yiyebilirsin. Sonra odaya, kameralara gelirsek her gün kamaran Temizleniyor, düzenleniyor, yatağın düzenleniyor, banyon tuvaletin temizleniyor, havluların değişiyor.
Her gün.
Her gün senin havlun değişiyor.
Yani harika.
Yani bunun olumsuz yönü ne olabilir ki? Yani bir gemiye bindiğin zaman yeme içme, yatma, barınma gibi şeyler var. Bununla beraber güverteye çıktığın zaman havuz başına yukarıda kaç tane havuz var? Birkaç tane havuz var. Hangi havuza girmek istiyorsan giriyorsun. Havuzların kenarında jacuzziler var. Jacuzziye giriyorsun, su keyfi yapıyorsun. Fışır fışır fışır. Sen okyanusun ortasında gidiyorsun, su keyfi yapıyorsun.
<laughs>
Hatta içtiğin çayını kahveni havuzun kenarına götürüyorsun. Şezlonguna uzandığın zaman elinde çayını kahveni, eğer içki kullanıyorsan içkini de alıp gidebiliyorsun. Yani bunun olumsuz ne yönü olabilir?
Anladım hocam.
Ve de hiçbir şey sana dayatmıyorlar.
Eh,
İlla bunu burada yiyeceksin, bunu burada içeceksin.
Canın nasıl isterse.
Tabii havuzun başında çay içemezsin, kahve içemezsin.
yemeğini de orada yiyebiliyorsun.
Yemeğini de tabağına alıp götürüp orada karnını da doyurabiliyorsun.
Tabii tabii.
Pizzanı, hamburgerini gidip orada da yiyebiliyorsun. Hiç kimse sana niye böyle yapıyorsun diye hesap sormuyor. Niye gece sen 9'da yatıyorsun, 10'da yatıyorsun diye hesap sormuyor. İster 9'da 10'da, istersen gece 2'de, istersen sabaha kadar yatma, güvertede otur, denizi seyret. Yani hiçbir olumsuz yönü olabilir mi böyle bir gezinin?
Süper.
Bence ben yıllarca böyle gezi yapan bir kişi olarak hiçbir olumsuz yönünü görmedim ve herkese tavsiye ediyorum. Biz yaptığımızda mutlu oluyoruz.
Eğlenceleri de çok.
Her gece tiyatro var. Akşam yemekleri iki oturum. Bir ilk oturum var, bir ikinci oturum var. First sitting, second sitting. Ama biz genellikle second sitting oturuyoruz. Çünkü öbürü erken oluyor biraz yemek. İkinci oturum daha ileri bir saatte. Ve siz yemeğe oturduğunuz zaman diğer grup tiyatroyu izlemeye gidiyor. Onlar yemeğe geldiği zaman siz tiyatro izlemeye gidiyorsunuz. Her akşam tiyatro gösterileri var.
Hmm.
Ve gemideki o tiyatro salonu bizim ülkemizde, Türkiye'de birçok ilde, ilçede yok. Ama her geminin bir tiyatro salonu var. Büyük bir kültür yani gidip o tiyatroyu izlemek ve değişik dilde. İngilizce izleyebiliyorsunuz, İspanyolca izleyebiliyorsunuz, Portekizce izliyorsunuz. Yani anlamasanız bile o dili izliyorsunuz, anlamaya çalışıyorsunuz. Ve gemide dostlar ediniyorsunuz, arkadaşlar ediniyorsunuz, yemek yiyorsunuz. Arkanızda İspanyol, sağınızda Portekizli, karşınızda Fransız, Alman, İngiliz oturmuş bir sürü insanla yemek yiyorsun. Bu bir kültür işte.
Evet.
Yani hepsine işte selamlaşıyorsun, kendi dilinde selam vermeye çalışıyorsun. Hatta bazen soruyorlar işte Türkçe afiyet olsun ne demek?
İyi akşamlar ne demek? Onlar da bize Türkçe soruyorlar bu ne demek diye. Biz de onlara Türkçe öğretmeye çalışıyoruz. Yani bence hiçbir olumsuz yönü, evet, hiçbir olumsuz, hatta o insanlarla günün değişik saatlerinde değişik yerlerde karşılaşıyorsun.
Güzel bir etkileşim oluyor.
Yemek yiyorsun ama havuz başına gidiyorsun, orada da görüyorsun. Başka bir yere gidiyorsun, aşağıda free shop var. Free shop'a gidip alışveriş de yapabiliyorsun. Geminin içerisinde mağazalar var. Gidip eğer istiyorsan o mağazaları gezebiliyorsun. Yani çok güzel.
Bir de müzik de var, dans yerleri var.
Tabii yani
Ee,
Gece kulübü mü var?
müzik yerleri var. Tabii gece diskotek var.
ha var, var. Gece şeyi de var.
Sabaha kadar gençler diskotekte de kalabiliyorlar.
Diskotek var.
Diskotek sabaha kadar açık. Yani diskotek sabaha kadar açık.
Anladım.
Gidip orada dans da edebiliyorsun. İşte arkadaşlıklar gelişebilir gençler için.
Tabii.
Yani ben şunu söylüyorum, yine tekrar ediyorum. Defalarca bu şekilde bir yolculuk yapmış olan bir insan olarak ben bunun olumsuz hiçbir yönünü görmedim ve her yolculuğumda da mutlu bindim, mutlu indim.
Çok güzel.
Evet, yani herkese tavsiye ederim. Herkesin bütçesi ölçüsünde. Çünkü biz 25 günlük gezi böyle geldik ama işte 8 günlük geziler de var. 3 günlük geziler de var.
Hocam bu bileti ne kadar önce almıştınız?
Bir yıl önce.
Bir yıl önce aldınız.
Bir yıl önce aldık.
İlk duyurulduğu zaman aldınız, indirimli aldınız.
Tabii duyurulduğu zaman hemen aldık.
Bir de şeyiniz olduğu için %10 indirimli aldınız.
Mesela indirimli aldık.
Biriken kuponlarınız, şeyleriniz olduğu için.
Türkiye'de Kuşadası'ndan ve eskiden vardı sonra durdu, yine başladı herhalde Çeşme'den Yunan adaları gezisi var.
Tamam, çok güzel.
Mikonos, Santorini 4 günlük, 3 günlük, 7 günlük geziler var. Onların fiyatları tahmini söylüyorum 300-350 euro civarında.
Daha uygun.
Daha uygun.
Yani hiç bilmeyenler oradan başlayabilirler, denemeye başlayabilirler.
Tabii yani 7 günlük, 3 günlük, 4 günlük Mikonos, Santorini, Rodos, Girit, Atina, yani bizim Ege denizinde böyle 3 günlük, 4 günlük, 7 günlük geziler var.
Denemeye gidebilirler.
Kuşadası'ndan hareket ediyor, Çeşme'den hareket ediyor. Bunlara binip böyle bu gezilere katılabilirler. Bu onlar için, ilk defa yolculuk yapan insanlar için bir örnek olacaktır.
Evet.
Yani 3 günlük, 4 günlük gezi.
Bir alıştırma olacak aynı zamanda.
Tabii yani bunu işte 3 günlük, 4 günlük geziyi çoğaltırsam bizim gibi işte 25 günlük, 30 günlük geziler. Ama hepsi birbirine benziyor. Sistem aynı, metot aynı. Size verdikleri cruise kart yine sizin kamaranızın anahtarı olacaktır. Binerken bunu okutacaklardır, inerken okutacaklardır. Gemide olup olmadığınızı anlamak için yapıyorlar bunu zaten. Gemiye kaç kişi geldi, gelmedi, eksik var mı, şu var mı, bu var mı diye makineye okutuyorlar.
Yine tekrar ediyorum, hiçbir olumsuz yönü yok ama herkesin bir kere de olsa deneyimlenmesi gerekir. Yani herkes kararını kendi verir.
Tavsiye ediyorsunuz.
Ben tavsiye ediyorum.
Onları toparlar mısın?
Hocam bir soru sorayım. Bu gemide şimdi tamam 3 gün, 5 gün, 25 gün bu geminin tutma olayı oluyor mu? Mide bulantısı oluyor mu bu dalgalarda? Özellikle yani
Biz hiçbir şey böyle yaşamadık. Yaşayan kişi de görmedik.
okyanusu geçerken falan.
Hiç hiç
Hiç biz öyle bir şey yaşamadık.
Geminin.
Çünkü bu gemilerin dizaynı çok farklı. Öyle bir mühendislik yapmışlar ki sallamadığı gibi geminin hangi yöne gittiğini anlamıyorsunuz.
sallamıyor hiç.
Biz kapalı bir yerde oturup sohbet ederken birbirimize soruyoruz.
Anlamıyorsun.
Ya gemi bu tarafa mı gidiyor, bu tarafa mı gidiyor diyor.
Ara
Onu bile anlamıyoruz. Yani şimdi evde oturur gibi, ev bir yere gitmiyor, evde yerinde duruyor. Gemide de oturuyorsunuz kamerada, ya gemi gidiyor mu gitmiyor mu anlamıyorsunuz.
Süper.
Ya biz öyle bir şey yaşamadık. Gemide yaşayan bir kişiyle de tanışmadık. Ya biz de gemiye bindik, midem bulandı falan.
Başım döndü, midem bulanıyor.
Ben hiç öyle bir şey duymadım, işitmedim yani.
Harika. Hocam bir de şey sorayım. Bu gemide ücretli ek hizmetler var mı?
Var. Geminin ek hizmetleri şunlar. Onlar zaten baştan size firmalar söylüyorlar. Birincisi spa merkezi var. Spa masaj. Yani ekstradan ben işte masaj olacağım, sırtımı ovduracağım dersen onun için ek bir ücret alıyor. Ama bu da peşin para almıyor.
kuaförler. Evet.
Bunu sizin kartla ödüyorsunuz. Gemiden inerken o hesabı ödüyorsunuz. Yani spa'ya gidiyorsunuz, masajı yaptırıyorsunuz.
Bütün hesabınız bu cruise kartta birikiyor.
Tabii en son inerken onu ödüyorsunuz. Bir. İkincisi de alkollü içecekler. Yani sizin yemeklerde içtiğiniz işte normal sudur, çaydır, kahvedir. Onun haricinde bir içecek isterseniz onu da bira içeceğim, şarap içeceğim. Tabii ki garson gidiyor getiriyor ama sizin kartınızı alıyor. Onun ücretini kartınıza işliyor.
Hmm.
Sizden nakit para alıp gidip üstünü falan getirmiyor. Kartınızı işliyor, hesabınıza işleniyor bu. En son inerken sizin baştan ödediğiniz zaten gemi yolculuğunuz, yediğiniz, içtiğinizi baştan ödeyeceğiniz için ona para ödemiyorsunuz. Ama ek olarak örnek olsun yediğiniz, içtiğiniz birası, şarabı, yaptırdığınız işte spadaki masajınız 50 euro tuttu, 100 euro tuttu. Onu ekstradan inerken gidip resepsiyona ödüyorsunuz. Orada görüyorlar zaten kartınızı verdiğiniz zaman hemen sizin hesap çıkıyor. Borcunuz şu kadar diyor, ödüyorsunuz. Hemen Makbuzunu kesiyor, faturasını size takdim ediyor. Yani ekstra ücretler bunlar.
Anladım hocam.
Başka
Teşekkür ederiz. Hocam peki gemide internet nasıl oluyor? İnternet var mı? Bağlanabiliyor musunuz?
İnternet hizmeti de ücrete tabi. Biraz önce ücrete tabileri sayarken internet aklıma gelmedi. Şimdi söylüyorum. Gemideki internet ücrete tabi ve bildiğim kadarıyla pahalı olduğu söyleniliyor. Ben kullanmıyorum. Benim internetim yok. Gemide de kullanmıyorum. Ama kullanan arkadaşlarla falan konuştuğumuzda internetin biraz pahalı olduğu söyleniyor. Ama hayır, ben bunu öderim, bana pahalı değil diyen birisi için gemide internet istiyorum diyebilir. İnterneti de gemide kullanabilir.
Çok güzel. Teşekkürler hocam.
Estağfurullah.
Şimdi Fikri hocama yorumlarda sorulan soruları ilettim. O da sağ olsun ağzına sağlık cevapları verdi. Detaylı bir şekilde anlattı. Sağ olsun içtenlikle detaylıca hepsine yanıt veriyor. Yorumlarda da görüyoruz insanların çok hoşuna gidiyor. İnsanlar bilgileniyor, hevesleniyorlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.